Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sprout'umuzu kasacağız. Arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bizim Sprout'umuz 244 kupa. Ben bir maç attım ama <laughs> birinci olmuştum. Elim alıştım diye birazcık. Sprout'umuzu 3 kupa yapalım bence bu bölüm. Yapabilirsek tabii. Yapabilirsek yapacağız. Başlayalım o zaman. Zaten maça başladık. Neden tek girmedim? Çünkü bu haritada fazla duvar yok. Tek atıcı karakterlerde çok duvar olduğu bir tane haritada atıcı karakter girin tek hesaplaşmada. Burada fazla duvar olmadığı için ben çift gireceğim. Huçin. Ben bunu öldürürüm ki. Öldüm işte. Alın. Bu sebeplerden bahsediyorum da ölmedim. Kapat abicim önümü. <laughs> Ben niye oraya koydum? Bali var. Bali var. Şşt, Rosa. Dikkat dikkat. Rosa. Rosa ölebilirsin de. Bunlar bana fena halde geliyorlar. Rosa internet kasıyor. <laughs> Koşun oraya babacık. Gel lan burayı. Gel lan. Aynen dalın, sıkıştırın beyler onu. Sıkışıklık yapmayalım. Lütfen lütfen. Lütfen. Aa, sus çok bir. Hasan Basri ne haber? <laughs> Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Siz kimsiniz lan? Ha? Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Şşt, siz kimsiniz? Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Lütfen lütfen lütfen. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ne oldu lan? 251 oldu, 50 kupa daha lazım. Tekrar oynaya bastım. Gelmedi adam. Olsun be. Biz kendimiz oynayalım. Tamam. Yaptım arkadaşlar. Birazcık şey hazır olayım diye. Lan ben öldürdüm. Şimdi ortaya girelim mi girmeyelim mi? Çu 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 tamam. Çu hadi. Hadi Neymar. Neymar JL'ymiş. Neymar sana selam. Sen kimsin lan? Hayır sen kimsin? Ben ölmem. Ölmem. Hayır, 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 hayır. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Çok sinirliyim şu anda. Kulübümüzün adı Online YTBR. Bakın Online YTBR.
Bildiğiniz gibi kulübümüzün kişilerini okuyacağım kısaca. Sadece ilk üçü okuyacağım. Birincisi bizim diğer hesabımız. İkincisi Eren. Üçüncüsü de Ahmet Tuna. Benim sınıf arkadaşım. İlk üçü söyleyeceğim her videoda. Çünkü değişebilir bazen kupa kasan olursa. İlk üç değişebilir sırası. Mesela biz ikinci olabiliriz. Biz Eren'le çok yakın yakın oluyor bizim diğer hesapla şeyimiz. 30 kupa fark var. Eren 30 kupa kasarsa alabilir diye birinciliği alabilir bizim elimizden. Ama almasın. <laughs> Çünkü tek kral var. Şaka şaka. Sizler alsınız. Oğlum sen yarım saatte kutu kırıyorsun. Ben mi yarım saatte kıracağım? <laughs> Ben bir bir vuruyorum, o sıfır sıfır. <laughs> Yok böyle değil aslında arkadaşlar. Ya bu video Sprout kasmayalım, boş ver. Başka karakter kasacağım. Hiç sevmedim ben Sprout. <laughs> Güzeldi ama bu ortaya uygun değil ya. Çok duvar yok. Duvar arkası vurduğu için. Duvar arkası derken şey doğru değil mi? Ne karakter ki? Bu videoda bence Colt kasanın Colt'un çok az kalmış 300 kupa olmasına. Bu video ben bunu tek girmedim, tek girseydim. Çünkü fazla duvar olmadığı için atıcılara engel olabilirim. O şeyle olduğu yanındaki tamam, iyi iyi, yine de iyi ya, güzel. Birazcık susacağım çünkü konsantre olacağım birazcık. Kupa kazacağız ya. Ya. Her çalılıklara bakacağım da. Ya şunu çekeyim. Oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum hala namus kaçan. Evet, şimdi tekrar geçeceğiz. Videoyu durdurdum çünkü orası şey olmasın diye. Neyse devam ediyoruz tekte. Hemen kutuyu alalım. Bize de arkadaşlık isteği atamazsınız. <laughs> Kulübünüze gelirseniz atabilirsiniz. Çünkü bildiğiniz gibi oyun şey arkadaşlık isteği atma ID'si gün değişiyor. Çünkü saat 11'de herhalde ID'miz değişiyor. Bizim kodumuz yani ID kodumuz, arkadaşlık istek kodu bildiğime göre saat 11'de hep ID'ler değişiyor. ID kodları. Gel oğlum. Brrr diye vuracağım ama şu anda menzilimdesin de. Şu anda şöyle vurmam lazım da yetişemez. Kırr, dal gitsin. Dalım gitti valla. Sen kimsin lan? Gacıl lan. Gacıl gacıl. Vayım gacıl. Gacıl oğlum gacıl. Seni alabilirim.
Nasıl sıkıyor? Ya canım ya. <laughs> Öldüreceğini sanıyor beni. Ben öldürürüm lan seni. Hay duvar arkası, duvar arkası, duvar arkası. İmdat, yardım edin, duvar arkası var. Çalıya pusabilirim şuraya ama. Aa, tim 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 aga. Tim aga tim tim. Bu beni öldürecek biliyor musunuz? <laughs> Biliyorsunuzdur. Çünkü bu arkadaşlar Bull veya Shelly, Darryl'le sakın team olmayın. Neden? Çünkü bak yakınınıza geliyorsa ani hareket yapın. Ona vurmayı deneyin. Ölürseniz de ne olacak? Çünkü ona sakın team yapmayın. Ani hareket yapın geldiklerinde yanlarınıza. Çünkü yakın yakın temasta da. Oğlum senin yüklerini alırım lan ben. <laughs> Arkadaşlar bedavadan yüküm olur. Yük kralıyım ben. Öleceğim ha. Kurtuldum. Artık ben yenilmez gibi bir şeyim bence. Ama Shelly de yenilmez gibi bir şey. Ama ultisini yanlış kullandı. Evet, Barley'e de alacağım. Brrrr. Barra. Hay hay hay. Hani birinci olacaktım lan? Yalancı. Ah, ay. Sadece bana iki, üçüncü olmak kaldı. Üçüncü olursak video bitireceğim çünkü 300 kupa olacak koltuğumuz. Maça geçelim. Şşt kız, ne haber lan? İlmi abi senin ne var? <laughs> Hemen oradaki Rico'ya team olabilirim aslında. Leon bak nasıl öldürdü. Adamsın. Leon beni duyuyorsan izliyorsan <laughs> adamsın. Koştura koştura diyorsun. Aa bak şu. Ben ne yaptım? Hiç bilmiyorum. Orada bir tane birisi var demek ki oraya şey geldiyse. Dırın dırın. Bana bırak lan o kutuları. Pişt, pişt, pişt. İşte oğlum ne arası ne? O neydi lan? O neydi lan? Ben sadece 5. olmak kaldı. Trunk. Dur ben de bilgisayardan bir videomu yayınlamışım. Bir tane daha video. Neyse ya. İşte oğlum ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? İşte usta. Sen ne geliyorsun lan? Bak yük al. Benim canımı sıkma. Benden yük çaldı bak herif. Nasıl vurdum ama? Coolmuş.
Ben senin yanına mı gelirim lan? Gözlü. İki yük var bir de. Bana hiç yük var haritada. Gel lan. Pişt. Alo, korktun mu? Korktun mu? Korktun mu oğlum? Korktun mu? Şşt, korktun mu? Korktun mu lan? Korktun mu? Soruyoruz. Bence bu turda birinci olabilirim. Nasıl ama? At bana. İşte bak ölürsün. Oğlum bak sözümü dinle, ölürsün. Bak bak demedi deme. Demedi deme vallahi öleceksin şimdi. De, ölünce bak demedi demedi. Ben öleceğim ha söyleyeyim. İşte demedi demesin. Şu anda demedi demesin. Çünkü öldü. <laughs> Nasıl? Kötü oynuyorum biliyorum. Gel lan buraya. Evet. Birinci olacaktım ama hayallerim gerçek olamadı. Ve dün dün dün. 300 oldu ve 200'ümüze temiz. Hem de görev de atlattık. Bu video için çok güzel bir şey oldu. Dolmayacak ya da şeyimiz. Doldu aslında. Neymiş? İnşallah büyük kutu. Bu ne? O, kime vereceğiz lan biz bunu? Koltuğumuz olamaz. Şu anda, şu anda, şu anda. Bak Dynamite'a verebiliriz ama fazla Dynamite kullanmıyorum. Bence ilk aksesuar çıkartacak karakterimiz olan Barley'e verelim. Yapacağım da Barley'de şey. Maxlanmadı da maxlandı gibi ya. Dur bakacağım. Yok olmadı olmadı. Aa maxlandı. Bir tane de oynarız Barley'le yani. Barley'le maçımız yok mu bir tane? Değil mi yani? <laughs> Bir tane de Barley ile çift hesaplaşma. Çünkü duvar olmadığı için girdik. Hem de video 13 dakika olur. Orada gitsem. <laughs> Sen gidersen giderim Jackie. Jackie adamsın Jackie. Jackie geliyor bana Jackie. Jackie yardım et Jackie. Jackie. Jackie yardım et Jackie. Dem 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 dem. Jackie, Jackie yardım et Jackie. Jackie. Ben ona hep Jackie diyorum. Jackie yerine. Jackie, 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 Jackie. Jackie öldün mü be? Son maçta kötü gitsin be. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.